Gezegenimizin iklimi var ya, inanılmaz derecede büyüleyici ve bir o kadar da karmaşık bir sistem. Yani şöyle bir düşünün, çöllerden buzullara, yağmur ormanlarından kupkuru bozkırlara kadar her şey aslında devasa bir makinenin tıkır tıkır işleyen parçaları. İşte bu incelememizde o makinenin kaputunu şöyle bir aralayıp içine bakacağız. Peki, hiç merak ettiniz mi? Yani neden bazı yerler adeta kavrulurken bazıları buz kesiyor? Bu kadar farklı iklim tipi nasıl ortaya çıkıyor? İşte bugün peşine düşeceğimiz temel soru tam olarak bu. Aslında cevap tüm bu olayların tek bir sisteme, yani bizim iklim makinesi dediğimiz şeye bağlı olmasında yatıyor. Gördüğünüz her bir fırtına, her bir güneşli gün aslında bu makinedeki bir dişlinin dönmesi demek. Her şey birbirine bağlı. Tamam o zaman, hadi işin derinine inelim. Bu makineyi gerçekten anlamak istiyorsak önce onu oluşturan temel parçaları, yani 5 ana bileşenini tanımamız lazım. İşte karşınızda makinenin ana parçaları. Gezegeni bir yorgan gibi saran hava, okyanusları nehirlere oluşturan su, kutuplardaki o devasa buz kütleleri, üzerinde yürüdüğümüz kara ve tabii ki biz de dahil olmak üzere tüm yaşam. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama hiç de öyle değil. Her birinin görevi o kadar kritik ki ve hepsi sürekli birbiriyle etkileşim halinde. Gelin şimdi her birine biraz daha yakından bakalım. Atmosferle başlayalım. Onu gezegenin koruyucu battaniyesi gibi düşünebilirsiniz. Güneşten gelen enerjiyi filtreliyor, bizi aşırı ısınmaktan ve donmaktan koruyor. Bildiğiniz bütün hava olayları, yağmur, rüzgar, fırtına, işte tam olarak bu katmanda gerçekleşiyor. Sırada hidrosfer var, yani su küre. Okyanuslar, göller, nehirler, burası adeta makinanın devasa bir su tesisatı sistemi gibi. Güneş enerjisini inanılmaz bir şekilde depoluyor ve okyanus akıntıları sayesinde bu ısıyı gezegenin dört bir yanına dağıtarak bir nevi sıcaklık regülatörlüğü yapıyor. Ve kriyosfer, yani buz küre, bu da makinanın devasa aynası. Nasıl mı? Kar ve buzla kaplı alanlar güneş ışınlarını bir ayna gibi doğrudan uzaya geri yansıtıyor ve bu sayede gezegenin serin kalmasına yardım ediyor. Çok zekice değil mi? Litosfer, yani yer kabuğu ise makinanın ta kendisi, temeli. Dağlar mesela hava ve su akışının yönünü tamamen değiştirebiliyor. Hatta küçücük bir volkanik patlama bile atmosfere saldığı küllerle iklimi anında etkileyebiliyor. Ve son olarak biyosfer, yani tüm canlılar. Oksijen üreten bitkilerden tutun da atmosfere sürekli bir şeyler salan insan faaliyetlerine kadar biz de dahil tüm canlılar bu sistemin hem bir parçasıyız hem de onu sürekli değiştiriyoruz. Peki bu beş ana parça birbiriyle nasıl anlaşıyor? Yani aralarındaki iletişimi ne sağlıyor? İşte burada devreye makinenin kontrol düğmeleri giriyor. Bu düğmeler sistemin o an nasıl çalışacağını belirleyen temel ayarlar aslında.
Hava basıncını karmaşık bir şey sanmayın, mantığı aslında çok basit. Yüksek basınç dediğimiz şey bir yerde havanın üst üste yığılması demek. Yani çok gaz var. Hava ağırlaşınca ne olur? Aşağı çöker. Bu da genellikle gökyüzünü temizler, pırıl pırıl bir hava yaratır. Alçak basınçsa tam tersi, yani az gaz. Hava hafifleyip yükseliyor, genleşiyor ve soğuyor. Sonuç tabii ki bulutlar ve yağış. Peki, bu yüksek ve alçak basıncı neye göre belirliyoruz? İşte referans noktamız bu sayı, 1013 milibar. Bu değer deniz seviyesindeki standart, yani normal hava basıncı kabul ediliyor. Hava durumu haritalarında gördüğünüz o büyük Y ve A harfleri işte hep bu değerin üstüne veya altına göre çiziliyor. Peki rüzgar ne o zaman? O da çok basit. Rüzgar, havanın sıkışık bir yerden, yani yüksek basınç alanından daha ferah bir yere, yani alçak basınç alanına doğru akmasıdır. Yani makine sadece kendini dengeliyor, o kadar. Bir de şu meşhur bağıl nem var. Bunu da şöyle düşünelim. Hava bir bardak olsun, içindeki su buharı da su. Bardak dolmaya başladıkça nem artar. Bardak tamamen dolduğunda, yani bağıl nem %100 olduğunda ne olur? Artık taşar. İşte o taşan su da yağmur oluyor. Bu kadar basit. Güzel. Şimdi bu parçaların ve kontrol düğmelerinin bir araya gelip nasıl müthiş bir zincirleme reaksiyon yarattığına bakalım.
Mesela litosferde bir volkan patladığını düşünün. Küller atmosfere yayılıyor ve güneş ışığını bir perde gibi engelliyor. Bu durum gezegenin yüzeyinin hafifçe soğumasına neden oluyor. Bu soğuma da hidrosferdeki, yani denizlerdeki buharlaşmayı etkiliyor ve dolayısıyla yağış düzenini tamamen değiştiriyor. Gördünüz mü? Her şey nasıl da birbirine bağlı.
Ve şimdi bu makinenin en yeni ama belki de en güçlü kontrolörlerinden birine geliyoruz. İnsan faktörü. Artık öyle bir noktadayız ki faaliyetlerimizle iklim makinasını doğrudan biz kontrol etmeye başladık. Evet, biyosferin bir parçası olarak bizler fosil yakıtları yakarak, ormanları yok ederek ve atmosfere durmadan sera gazları salarak makinenin o hassas ayarlarıyla oynuyoruz. Peki bu durum nasıl bir domino etkisi yaratıyor?
Her şey, özellikle sanayi devriminden bu yana atmosfere giderek artan miktarda saldığımız sera gazlarıyla başlıyor. Bunlar makinenin binlerce yıldır kendi kendine kurduğu o doğal dengeyi bozan ilk domino taşı aslında.
Bu gazlar atmosferde birikince ne oluyor? Gezegenden yansıyan ısıyı daha fazla hapsediyorlar. Yani gezegenin termostatını resmen yukarı doğru çeviriyoruz. Makinenin o koruyucu battaniyesi gittikçe kalınlaşıyor. Isınan atmosfer direkt olarak makinenin dev aynalarını, yani kriyosferi etkiliyor ve buzullar erimeye başlıyor. Bu sadece bir sonuç değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç. Çünkü eriyen her bir buz parçası gezegenin daha az güneş ışığı yansıtması ve daha da fazla ısı emmesi demek. Kendi kendini besleyen bir döngü başlıyor.
Eriyen bu devasa buzullar nereye gidiyor? Doğrudan hidrosfere, yani okyanuslara karışıyor. Ve sonuç olarak bu zincirleme reaksiyon hepimizin bildiği gibi deniz seviyesinin yükselmesine neden oluyor.
İşte tam da bu yüzden bu makineyi anlamak bu kadar önemli. Bakın, kilit nokta şu, sistemin nasıl çalıştığını anlarsak hem günlük hava olaylarını daha iyi yorumlayabiliriz hem de gelecekteki değişikliklere karşı çok daha bilinçli adımlar atabiliriz. Sonuç olarak bu devasa ve inanılmaz karmaşık makine işlemeye devam ediyor. Ama artık o kontrol panelinde bizim de parmak izlerimiz var, hem de çok belirgin. Peki asıl soru şu, bu makinenin bir sonraki hamlesini bizim eylemlerimiz mi belirleyecek? İşte bu hepimizin üzerinde ciddiyetle düşünmesi gereken bir soru.